Allah Resulü kızı Fatıma'nın evine geldi. Ali'yi aradı gözleri. Rahmet peygamberi yanlış giden bir şeyler olduğunu derhal hissetmiş olmalı ki kızına Ali nerede veya eşin nerede diye sormadı. Amcanın oğlu nerede diye sordu. Tıpkı Tur'dan dönen ve gördükleri karşısında öfke ve hayal kırıklığı yaşayan Musa peygambere kardeşi Harun'un annemin oğlu diye seslenişi gibi. Hazreti Fatıma ile eşi tartışmışlardı. Oysa Hazreti Ali eşini ne de çok severdi. Bir defasında Hazreti Peygamber'e onun derdini anlatmamış mıydı? Hani Efendimizin yanına beraberce gitmişlerdi de utancından meramını dile getirememişti Fatıma. Ali hemen atılmış onun adına, "Ey Allah'ın Resulü, onun söyleyemediğini sana ben anlatacağım" demişti. Kızın Fatıma'nın elleri değirmende buğday öğütmekten nasır tuttu. Tulumla kuyudan su çekmekten kovanın ipi boynunda iz yaptı. Evini elleriyle süpürüp temizlerken eteği toz oldu. Yemek tenceresinin ateşinden üstü başı is oldu demişti. Hazreti Fatıma babasının sorusuna aramızda bir şey var. Bana kızdı, çıkıp gitti. Gündüz uykusunu yanımda uyumadı diye cevap verdi. Allah Resulü Ali'yi arattı. Ali mescitte dediler. Huzursuzluk Efendimizin sevgi ve rahmet eliyle sükunet ve ferahlığa dönüştü. Taraf olmadan barıştıran, incitmeden birleştiren Allah Resulü küslüğün üstünü sevgiyle örtmüş, bir anlık öfkeden doğan kırgınlığı merhametle silmişti. Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma'ya bir aile olduklarını yeniden hatırlatmıştı. Aile olmak bir bütünü tamamlamak demektir. Kur'an'ın ifadesiyle eşlerin birbirine örtü olmaları demektir. Eş olmak, kişinin kendi eksikliğini kabul edip eşiyle tamamlanması, kemale doğru adım atması, eşinin onu bir örtü gibi sarıp sarmalamasıdır. Aile, Allah'ın en büyük nimetlerindendir. Muhabbetin, neşenin ve lezzetin paylaşılarak kıymet kazandığı yerdir. Efendimiz bir defasında Hazreti Ömer'e, "Ey Ömer, bir kişi için olabilecek en kıymetli hazinenin ne olduğunu sana söyleyeyim mi? O, saliha, iyi kadındır. Kocası ona baktığı zaman içini sevinç kaplar. Ondan bir şey yapmasını istediğinde yapar, yanında olmadığı zaman onun haklarını ve saygınlığını korur." Efendimiz kendi toplumundaki eğilimleri dikkate alarak ashabına şöyle seslenmiştir. Bir kadınla dört şey için evlenilir. Malı, asaleti, güzelliği ve dini için. Sen dindar olanı seç, elin bereket görsün.
Öte yandan Efendimiz eşlerin birbirlerinin bir takım kusurlarını büyütmelerini de istemez. Mümin bir kimse mümine olan eşine nefret beslemesin. Çünkü onun bir huyunu beğenmezse de hoşlanacağı başka bir huyu mutlaka vardır uyarısında bulunmaktadır. Bir gün Ayşe annemize Efendimiz evde ne yapardı diye soruldu. Ayşe annemiz Allah Resulü ailesi, eşiyle ilgilenirdi. Ailesinin hizmetinde bulunurdu. Namaz vakti gelince de namaza çıkardı diye anlattı. Hanımına yardım etmekten yüksünmeyen örnek bir eştir Efendimiz. Aile, vefanın fedakarlıkla, imanın ihsanla, bilginin hikmetle, sevginin hürmetle harmanlandığı yerdir. Bundan sonra bereket kendiliğinden gelir. Aile yapısı sağlıklı olan toplum da sağlamdır. Ailenin mutluluğu için gerekli özveri gösterilmesine rağmen eşler arasında hala önü alınamayan problemler devam ederse iki tarafın ailelerinden sevgiyi ve bağlılığı küllerinden arındıracak adil ve ileri görüşlü kişilere iş düşer. Bir aileyi kurtarmak için her şey yapıldıktan sonra boşanma nihai çaredir. Belki de çaresizliğin bir ifadesidir ve her ne kadar helal kılınmışsa da Allah'ın asla hoşlanmadığı bir adımdır. O halde duamız şudur: Allah'ım, kalplerimizi muhabbet ve bağlılık duygularıyla kaynaştır. Aramıza nefret, fitne ve ayrılığın girmesine izin verme. Tıpkı Adem ile Havva'yı, Efendimiz ile Hatice Tül Kübra'yı, Ali ile Fatıma Tüz Zehra'yı kaynaştırdığın gibi. Amin.